Herkese merhaba. Bakın yine sarı fincanımızla geldik. Bu bizim, evet, bize her zaman hizmet eden fincanımız. Bakalım kimlerin enerjisi bu fincanın içinde. Bu fincanın telveleri bize neler söylüyor. Hemen açalım bakalım. Şöyle açalım ve fincanımızın içini görelim. Sizler de istediğiniz gibi ben fincanın her tarafını gösteriyorum. İçinizden geldiği gibi size neler hissettiriyorsa bu fincan, bu telveler, siz de öyle yorumlayın bu fincanın içini. Sanki böyle, bakın şurada bir kadın, yani erkek diyemiyorum, bakın gerçekten bir kadın figürü şurada. Şöyle. Sanki yeni adımlar atmak için böyle yeni adımlar atmak hissediyor bu kadın. Kendisini böyle nasıl bir şeyler yapmaya hazır hissediyor. Yeni adımlar, kalıcı izler bırakmak istiyor. Belki böyle bir cesaret, bir cesaret, cesareti var. Bir yola çıkmış, bir cesareti var onun. Her şeyi geride bırakabilir, öylece de gidebilir. E, kendine yeni bir hayat çizebilir. Sanki öyle bir yola çıkmış gibi görünüyor. Tasarrufa yönelmek için uygun böyle zamanlar kollamaya çalışıyorsunuz. Tasarrufa yönelmek istiyorsunuz. Uygun ortam kolluyorsunuz. Ee, böyle kenara koyduğunuz az bir parayı harcamamak için uğraşıyorsunuz. Böyle içinizi gıdıklıyor o para sizin kenara koyduğunuz. Kimine göre bir çikolata parasıdır. Kimine göre bir gram altın parasıdır. İşte herkese göre değişir. Tasarruf da herkese göre değişir. Ama böyle insanların bir zulası olması lazım sanki bu aralar. Böyle bir kenarda az bir şey. Efendim işte bugün buna ihtiyaç, bugün marul alacaksınız da yanında da bugünlük havuç almayın. Yarın alın havucu da mesela. İşte öyle bir küçük tasarruf. Bakın ben ne kadar küçük, en küçüğünden başlıyorum. <laughs> En küçüğünden. Evet. Ee, öyle tasarruflar bir kenara koyuverin. Belki bugün işte bir e, giyecek ayakkabınız var ama tekrar bir ayakkabı almak istiyorsunuz. Giyecek olanla biraz daha, bir ay daha idare ediverin. Bir, biraz bir tasarruf yapmak zamanı sanki. Efendim sizin böyle teknolojik ya da elektronik aletlerle aranızda bir gerginlik mi var bu aralar? Ee, sanki böyle bir anlaşamıyorsunuz onlarla. Onlardan birinin bozulması canınızı sıkabilir. Ee, birkaç gün bulaşıkları elde yıkayabilirsiniz ama çamaşır işi biraz zor. Artık herkesin evinde çamaşır leğeni bile yok biliyorsunuz.
Ee, İnşallah bozulmazlar. İnşallah öyle bir sıkıntı yaşamazsınız. Sanki böyle elektronik aletlerle aranızda böyle bir şey olacak gibi hissediyorum. Sevgiye ihtiyaç duyan biri var. Bu siz bile olabilirsiniz. Ya da sizden tamamen uzaklaşmış çocuğunuz, eşiniz sizden bir adım bekleyebilir. Hani uzaklaşmıştır, gitmiştir. Siz de artık ondan biraz böyle ee, nasıl yaşamak istiyorsa öyle yaşasın diye böyle bir elinizi çekmiş olabilirsiniz. Ama onun sizin sevginize ihtiyacı var. Büyük bir kısmet var üzerinizde fakat bu kısmet nazarlı. Nazar değiyor. Bu kısmetin nazarı var. Ee, eğer böyle çok e, aktif bir iş yapıyorsanız, sürekli de üzerine konuşulduğunu hissediyorsanız, bu işin üzerine sürekli konuşulduğunu hissediyorsanız, efendim sen yaparsın. Aa, senin olur zaten ya. İşte sen, yok yok sen, evet evet. Hep sana gelir. Bu para hep sana gelir. Eğer öyle konuşmalar, öyle garip şeyler hissediyorsanız bir müddet böyle bir ara verin ve herkesin gözünden uzak şekilde yapın. Herkesin gözüne sokmadan yapın. Belki çok ortalıkta bir inşaat yapıyorsunuz siz. Bir ev yapıyorsunuz, bir ev tadilatı yapıyorsunuz. Bir bırakıverin, nazardan koruyun kendinizi. Ya da yaptığınız işi kimseye anlatmadan, başarılarınızı kimseye söylemeden biraz bir müddet kendi içinizde yaşayın ki gözlerden uzak, çünkü siz çok fazla nazara geliyorsunuz. Bakın iş hayatınızda böyle fikirlerinizi açıkça ortaya koyma dönemi gelmiş. Mesela bir toplantı oluyorsa siz de bu toplantıya katılıyorsunuzdur. Böyle küçük bir iş yeri de olabilir, çok büyük bir iş yeri de olabilir. Orada o toplantıya sizin de katılmanız gerekebilir. Sessizce duruyorsunuzdur çoğu zaman. Dinliyorsunuzdur. Belki bir şeylerden bir çekinceniz var. Belki birini böyle birinin sinirini zıplatmaktan bir korkunuz var. Ama artık fikirlerinizi açıkça ortaya koyma dönemi gelmiş. Ee, mesela bir toplantıda aman herkes ne yaparsa yapsın uyarım demeyip alternatif fikirlerinizi sunuyorsunuz ve insanları da şaşırtıyorsunuz bu toplantıdaki, bu masanın etrafındaki insanları da şaşırtıyorsunuz. Bu aile içinde bir şey bile olabilir. Her şeye böyle sessiz kalıyorsunuzdur. Sesinizi çıkartmıyorsunuzdur. Siz bu ailenin bir ferdisinizdir. Herkes konuşuyordur. Siz bir ses çıkartmıyorsunuzdur. Mesela herkes birini eleştiriyordur. Ee, siz yine sessiz kalıyorsunuzdur. Herkes bir yorum yapıyordur. Siz bir karışmıyorsunuzdur. Sanki böyle karışmadan hayat daha kolay sürecek gibi geliyordur size. Ama siz de fikirlerinizi söylediğinizde rahatlayacaksınız ve rahatladı ve sizin fikirleriniz de kabul görecek. Böylece siz de mutlu olacaksınız. Sanki böyle içinizden bir parça kopmuş sizin.
Ee, sevdiğiniz biri sizden gitmiş, size darılmış, size küsmüş olabilir. İçinizden bir parça kopmuş gitmiş. Ee, böyle bir sıkıntınız var sizin. İnşallah tez zamanda bu sıkıntıları, problemleri çözer ve kavuşursunuz. Para sıkıntınız olabilir ama kısmetiniz çok, bu konuda kıskanılıyorsunuz. Kısmetiniz çok fazla. Bu konuda da kıskanılıyorsunuz, evet. Ee, herkesin para sıkıntısı olabilir. Her zaman her türlü para sıkıntımız olabilir. Bugün marketten alışveriş yaparken sıkıntı olabilir. Ya da bugün bir başkası toptancıdan mal alırken bir sıkıntı da olabilir. Ya da başka bir şey, yani işte bir yolculuğa çıkacaksınız da para sıkıntısı her zaman olabilir. Ama bunların çözümü sizde daha kolay, daha kısmetli. Bu konuda da kıskanılıyorsunuz. Büyük bir şehre mi taşınmak istiyorsunuz? Siz belki de şu içinizden kopan parça onunla da alakalı. Efendim büyük bir şehre taşınma fikriniz var. Mesela herkes oradan kaçmak istiyor. Her, ha İstanbul'dan diyelim. Herkes İstanbul'dan kaçmak istiyor. Herkes oradan kaçmak isterken sizin İstanbul'a gitme fikriniz var. İstanbul kadar büyük bir şehre, bir şeye, bir yere gitme fikriniz var sizin. Belki okul tatilini bekliyorsunuz, belki emekliliğinizi bekliyorsunuz, belki böyle e, mesela işte birinin evlenmesi gerekiyordur. O evlenir, ondan sonra onu da evlendireyim, baş göz edeyim ondan sonra gibi gelebilir. Ama sizin büyük bir şehre taşınma fikriniz var. İnşallah o tarafa doğru e, gider, mutlu olursunuz. Belki de bir tayin bekliyorsunuz. Belki de işte orada akrabalarınız, sevdikleriniz, oraya yerleşmek istiyorsunuz. Ve bunun için de bir e, girişiminiz var. Bakın uzun bir yolculuk hazırlığınız var sizin. Şurada yollar böyle hayal gibi çıkmış. Uzun bir yolculuk hazırlığınız var şurada. Ee, yani belki bir uçak yolculuğu bu. Bayağı uzunca bir uçak yolculuğu. Belki de saatler süren bir otobüs yolculuğu. Fakat bu yolculukta e, biraz içinizde heyecan var ama size bu yolculukta çok güvenenler var. Muhtemelen bu bir iş seyahati. Bunu siz yapabilirsiniz, siz halledebilirsiniz diye iş yerinden görevlendirilmiş olabilirsiniz. Siz bu seyahate böyle çıkıyor olabilirsiniz. Ya da böyle bir dünürlük falan gibi bir şey bile olabilir. Efendim buradan işte bir hayırlı iş için bir kız isteyeceğiz ya da işte bir aileyle tanışacağız ama senin de bizim yanımızda olmanız, olman gerekiyor ya da işte senle olmamız lazım gibi böyle size ihtiyacı olan, size güvenen insanlar var. Sizin bir yol hazırlığınız var. Ee, yani bu nasıl biliyor musunuz? Sizin finansmanınızda bir yolculuk değil. Hani sizi bir yere götürüyorlarsa size ihtiyaçları, hani dedim ya dünürlük falan falan gibi. İşte orada böyle sizin harcama yapacağınız bir şey değil.
Sizin cebinizden para çıkıp böyle e, tabii ki çıkabilir ufak tefek, yok çay parasıydı, bir şeydi, bir şeydi, öyle bir şeyler olabilir ama hani bütün yolun masrafını siz karşılayacak gibi bir yolculuk değil bu. O yüzden iş yerinden, e, iş yeri yolculuğu dedim, sanki öyle e, masraflar öyle karşılanıyor. Belki işte birinin yanında refakat ediyorsunuz, e, öyle bir şey, bir dünürlüğe gidiyorsunuzdur ve o gidenlerin, on, sizi, sizin benim yanımda olmanı istiyorum diyenlerin, e, diyenlerle birlikte bir yere gidiyorsunuzdur. Sizin masrafını karşıladığınız bir yol değil bu. Rekabetçi bir kişilik. Kendinizi gösterip böyle yükselişe geçebilirsiniz. Rekabetçi bir kişiliğiniz var sizin. E, böyle neyle rekabet ediyorsanız burada kendinizi ispatlamışsınız. Ve siz böyle bir yükselişe geçiyorsunuz. Bakın nasıl nasıl geçiyorsunuz ve rakiplerinizi de şöyle biraz geride bırakmışsınız. İşinizle ilgili rekabet belki. Belki böyle işinizle ilgili bir rekabet var ve siz hep bir adım yukarıda, hep bir adım öndesiniz maşallah. Belki de okul içinde rekabet var. Ee, öğrencilik hayatınızda bir şey var böyle bir, belki bir, bir yarışma, bir sınav, bir şeyse siz daha öne çıkıyorsunuz. Eğitiminizdeki rekabette de öne çıkabilirsiniz. Belki de su böreği. Su böreğinde en iyi su böreğini siz yapıyorsunuz. En iyi su böreğini rakiplerinizle siz arasında siz yapıyorsunuz. Hani konu komşu arasında, akraba arasında. Gerçi o biraz böyle külfetli olur. O zaman hep size yaptırırlar ama en iyi su böreğini siz yapıyorsunuzdur. Bir kazandığınız rekabet ve bu rekabetle de öne geçip yükseliş gör, görüyorum ben. Bir şeyde öne geçmişsiniz ve yükselişe geç, geçmişsiniz. Su böreğini de en iyi siz yapıyor olsanız bunu paraya çevirmişsiniz, paraya çevireceksiniz. Su böreği olmaz da yaprak sarması olur veya kurabiye olur veya başka bir şey ama siz bunu paraya çevirip belki de bunun üzerine bir iş kuruyor olabilirsiniz. Efendim şurada iki çocuk, iki çocuk var. İki tane çocuk var. Bu iki tane çocuktan bir tanesinin bir tanesiyle biraz daha ilgilenmek durumunda ebeveynler. Daha çok da baba olan ebeveynler. Baba olanların gözünün biraz açık olması gerekiyor. Bu çocukla biraz daha ilgilenmek gerekiyor. Belki okul problemi vardır bu çocuğun. Belki böyle bir içine kapanıklığı bir şey hissediyorsanız. Anneler bazen böyle her şeyi görürler fakat babaların da bir şeyler görmesi ve hissetmesi gerekiyor. Bazen de çocukların babaya ihtiyacı olur. Arkadaşlarıyla ilgili bir sorun olabilir, akran zorbalığı olabilir, başka bir şey olabilir. O yüzden babaların daha böyle sakin bu iki çocuktan biriyle ilgilenmesi gerekiyor.
Ve bu iki çocuktan bir tanesi sanki böyle dokuz on yaşlarında bir erkek çocuk gibi hissediyorum ama belki de kız çocuk, onu bilemedim. Ama bir erkek çocuk gibi hissediyorum. Ama buna, bunun babaya, baba ilgisine ihtiyacı var. Baba ilgisine ihtiyacı var. Burada iki tane çocuk, bunun baba ilgisine ihtiyacı var. Bir sihirli lamba var. Bu sihirli, yani çok dilek tutan, çok hayal kuran birisi var. Ve bu hayal kuru, kurmada böyle bu hayal de gerçekleşiyor. Hani belki dönem dönem gerçekleşiyor, böyle parça parça gerçekleşiyor ama gerçekleşiyor bu hayaliniz. Bu hayal kurma iyi geliyor size. Evet, hayal kurmaktan vazgeçmeyin. Hayal kurmak iyi geliyor size. Ben şey demiyorum böyle, aman şöyle şöyle de e, şöyle söylersek böyle olur, böyle yaparsak böyle olur. Benim tek sığındığım dualar. Onun için de başka bir şey söyleyemiyorum size. Her şeyi yerine getirip, her şeyi böyle yerine getirip e, sonra dua etmek. Hani dua edip edip de böyle bana da mucizevi bir şekilde bir şeyler olmayacak biliyorum. Ama önce çalışacağım. Sonra da Allah'ım bunun sonucunu inşallah bana hayırlısıyla ver diye dua edeceğim. Önce yapacağım. Ondan sonra dua edeceğim. Ben, ben öyle. Yoksa ki işte şunu şu kadar söylersem, bunu bu kadar söylersem değil bendeki. Ee, tabii siz nasıl bir seçim yaparsanız, ne yaparsanız. Ee, Atatürk e, savaşa hazırlanmış. Her şeyi yapmış. Bütün hazırlığını yapmış. Sonra birisi duymuş ki böyle Allah'ım eğer bu savaşı kazanamazsak bu ülke gider. Sen bize yardım et diye. Yani tabii ki cümleler tam değil ama bunun gibi. Önce bütün hazırlığını yapmış, sonra duasını etmiş. Ben öyle. Önce bütün hazırlığımızı yapalım, sonra da dua edelim. Evet, hayallerimiz de gerçekleşsin. Önce hayal kuralım. Hayallerimizin gerçekleşmesi için bir takım şeyler yapalım. Sonra da dua edelim. Eğer birilerinden vazgeçmişseniz, bir ilişkinizi yarım bırakıp gitmişseniz, belki kardeşlerinizle, annenizle küsüp ayrılmışsanız, belki de böyle hayatınızdan bazı şeyleri çıkarıyorum diye büyük büyük konuşup gitmişsiniz. Elinizle de itmişseniz veya itilmişseniz, bunları oturup konuşmak için cesaret bulabilirsiniz bu aralar.
Her şey bayramda olmuyor. Bayramlarda olmuyor. Barışmalar, efendim kucaklaşmalar, her şey bayramlarda olmuyor. İnanın cenazelerde de çok barışmalar oluyor, çok kucaklaşmalar oluyor. Böyle oturup konuşmak için cesaret bulabilirsiniz. Yarım kalan şeyleri tamamlamak için harekete geçirebilirsiniz, geçebilirsiniz. Efendim kaybolan yıllar tabii ki geri gelmeyecek. Ama belki gelecek yıllar için sıcak bir ilişki kurabilirsiniz. Eğer sizden gidenler varsa yarım kalan ilişkileri tamamlamak için geri gelebilir. İtmeyin. İtmeyin. Gelen herkes başımızın üzerinde. Hoş geldi, sefa geldi. Hele, he, hele ki kapımızdan içeri giriyorsa. Kapıdan kimseyi çevirmeyin geriye. Hele ki barışmak için geliyorsa. Evlatsa, anaysa, kardeşse, babaysa geri çevirmeyin. Sadece kucaklayın. Barışmak için, kucaklaşmak için bir fırsat doğuyor size. Ben tabağa geçmek istiyorum. Şöyle tabağımıza bir geçelim. Evet, çok fazla büyük kısmet var ama çok da nazar var. Herkesin gözü üzerinizde. Herkesin gözü üzerinizde. Şurada güzel bir kavuşma, güzel bir sohbet var. Böyle sanki iki tane muhabbet kuşu ağız ağıza sohbet ediyor ve birbirleriyle böyle güzel şeyler konuşuyor. İki tane muhabbet kuşu var şurada. Bir ip görüyorum. Bu ipte bir düğüm var. Bir karışıklık olabilir, bir zorluk olabilir. Bir böyle e, duygusal hayatınızda bir sıkıntı olabilir. Efendim maddi hayatınızda bir sorun olabilir ama onu çözmek çok da zor değil. Bu düğüm gevşek çünkü. Çok zor değil. İş hayatınızda da, duygusal hayatınızda da, ailesel hayatınızda da herhangi bir sıkıntı varsa bunu çözmek hiç de zor değil. Böyle size göre çok kolay, çok kolay bir e, düğüm bu. Bunu çözeceksiniz. Uzun da bir yol var size. Uzun bir yol var. Bakın şurada bir horoz şekeri var. Bir horoz var ama bunun sanki böyle hani o eski horoz şekerleri vardı ya, şimdi de var mı bilmiyorum. Böyle alırdık elimize o horoz şekerini. Horoz şekli, şeklinde bir şekerdi o. Bir de sapı vardı, böyle yalardık biz. Bir horoz şekeri var elinizde. Hem güzel bir müjde var hem de böyle ağız tadıyla gelecek olan bir müjde var. Evet, şeker gibi ağız tadıyla gelecek olan bir müjde var. Burada iki tane muhabbet kuşu diyorum ama onun arkasında da birisi var. Üç kişinin güzel bir kavuşması, bir şeyi var. Buraya bir kılıç saplanmış, bir adalet, bir, bir şeyler konuşulmuş, bir adalet e, Hmm, adalet oluşmuş. Bir adillik, bir adil kararlar alınmış burada. Adil kararlar alınmış. Evet, güzel şeyler konuşulmuş ve halledilmiş. Bir uçak yolculuğu, evet, kocaman bir uçak yola çıkmış. Ee, uçak yolculuğu var. Ailenizle ilgili bir sorun direkt size yansıyor böyle. Direkt size yansıyor. Bu ailenizle ilgili sorunu sizin çözmeniz ya da sizden yardım bekleniyor. Sizin çözmeniz gerekiyor. Çok güzel aydınlığınız var. Hanenize doğan bir aydınlık ama bir takım şeyler size söylenmiyor gibi hissediyorsunuz. İşte etraftan onu ben niye duymuyorum, bunu ben niye bana, bana niye söylemediniz? Ama siz o kadar uzaktasınız ki insanlarla. Mesafe olarak uzak değilsiniz ama duygusal olarak uzaksınız. Yani onunla benim işim olmaz, bununla benim işim olmaz. Efendim o akrabayı istemiyorum, ötekiyle şöyle, herkesten uzaksınız. Oysa herkesle kan bağınız olan, o olan, az kan bağınız olan, çok kan bağınız olan insanlarla onunla benim hiç işim olmaz diye uzaklaştırmanız onların da sizden uzaklaşmasına sebep oluyor. Çünkü hiç kimse bulunmaz Hint kumaşı değil, biz de dahil. Hiçbirimiz bulunmaz Hint kumaşı değiliz. Hiçbirimiz. Hele ki kalabalık sülalelerde, kalabalık ailelerde birinin eksikliği çok da ancak bir iki kişinin içini yakabilir. O yüzden ait olduğunuz kan bağına biraz daha yakın ilişki göstermeniz gerekiyor ki insanlardan haberiniz olsun. Yoksa siz her şeyi en son duyarsınız ve duyduğunuz zaman da çok da bir fonksiyon, bir, bir şeyiniz olmaz. Çok da bir fonksiyonunuz olmaz. İsterseniz Amerika'ya başbakan olun, Amerika'ya bilmem başkan olun. Ne olursa olun, aile içindeki değeriniz oraya gösterdiğiniz e, sıcaklığa, ilgiye ve değere bağlıdır. Ne olursanız olun. Çok yükseklerde olabilirsiniz. Böyle şey, kötü niyetli birisi sanki böyle sizin ailenize yaklaşmış gibi. Hani öz ailenize yaklaşmış gibi kötü niyetli birisi. Fakat onu bir el nasıl sırtından böyle tutmuş, sanki böyle sırtına bir şey saplamış ve onu tutmuş uzaklaştırıyor. Sizin ailenize yaklaşamadan uzaklaşmış gitmiş. Demek ki bir dua alıyorsunuz siz. Bu kötü niyetli kişi size yaklaşamıyor. Çok büyük parasal bir kısmetiniz var sizin. Çok büyük parasal bir kısmetiniz var maşallah. Bu şimdilik bir kenarda duruyor. Sizin bir adımınıza bakıyor. Belki bir şey için bir imza atmanız gerekiyor. Belki de böyle bir şey için bir karar vermeniz gerekiyor. Balıklar böyle peş peşe geliyor. Peş peşe geliyor balıklar. Ama şuradakini hemen alacaksınız. Bu zaten sizin kazandığınız ve böyle hani böyle bir maaş alıyorsunuzdur da bu da yanında böyle bir şeydir. Onun gibi bir şey. Bunu böyle alıyorsunuz. O geliyor size.
E, fakat şunu kazanmanız için bir karar, bir imza, bir şey. Yani bu size helal bir şey, sizin hak ettiğiniz bir şey ama sizin bir imza atıp bir girişim yapmanız gerekiyor gibi görünüyor. Şu kötü kişiyi de şuradan bakın, şöyle de sivri sakallı, efendim sivri kafalı, e, böyle yani bilemedim. Hani bilemedim yani. Ama onu uzaklaştırıyor, birisi uzaklaştırıyor, belki de dualar uzaklaştırıyor. Şimdilik bu kadar olsun. Çok güzel e, kısmetleriniz var. Güzel ayrıntılar var falınızda. Bir uçak yolculuğu var. Sanki öyle hissediyorum. Bir uçak yolculuğu var. Hayırlı işler de var. Güzel kısmetler de var. Şimdilik bu kadar olsun. Ama o baba o çocuğa ilgi göstersin. O baba şuradaki çocuğa ilgi göstersin. Daha güzel nasıl olabilir diyelim. Daha güzel her şey bizim olsun. Bizim hayal edemeyeceğimiz kadar güzellikler olsun. Ailemizin üzerinde, bizim üzerimizde, ülkemizin üzerinde bizim hayal edemeyeceğimiz kadar güzel, hayırlı şeyler olsun. Sizleri seviyorum. Yarın Allah nasip ederse tekrar buradayım.